La nüferriku beyne ahadin min rusulihi. Özelliğimiz budur. Onun için diyorum ki Kur'an'ın bu getirdiği değere, ölçüye biz de sadık kalalım. Madem ki İslam'ın içindeler, İslam'ı seviyorlar, İslam'ı yaşama gayreti içindeler, İslam'ı müdafaa ediyorlar, gayeleri İslam, davaları İslamsa biz de bütün cemaatleri sevelim. Hiçbir cemaate atmayalım. Hiçbir cemaatin başındaki efendiyi, şeyhi kaldırıp atmayalım. Hepsini beraber bağrımıza basalım, bütünleşelim, toplayalım, ayırmayalım. La nüferriku diyelim. İslam kardeşliğinin çerçevesinden dışarıya atmayalım. Kavgaya, tartışmaya girmeyelim. Falan cemaat, falan efendi, falan tarikat, Nakşi, Kadiri, Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, kavgaya girmeyelim. Hepsi kelime-i şehadeti getiriyor, Kur'an'ın bütününe inanıyor, bütün peygamberleri tasdik ediyor, İslam'ın nizamını kabul ediyorlarsa bazı ayrıntıları kavga konusu yapmayalım diyorum. Doğru mu değil mi? Bütün olalım. La nüferriku, ayırmayalım. Kur'an'da çok muazzam ölçüler var, çerçeveler var. Ne diyor Kur'an? İnnemel müminûne ihvetün. Dünyanın neresinde olursa olsun, burada mekan, mesafe belirtilmiyor. Dünyanın neresinde olursa olsun bütün müminler nedir? İhvetün. Bunu Allah kendisi tayin etmiş. Kardeştir diyor. Bütün müminler ama innemel müminûne. Mutlak ve cemi olarak geliyor. Ancak müminler kardeştir diyor. Bu müminler kelimesini oradan kaldırıp yerine başka bir şey koymak mümkün mü değil mi? Ebediyen mümkün değil. Allah'ın kitabına, Allah'ın kelamına hiçbir katkıda bulunamazsınız. İnnemel müminûne ihvetün diyor. Müminler kardeştir. Birisi buradaki müminler kelimesini kaldırıp yerine başka bir kelime koysa mesela ne dese? İnnemen nakşibendiyyûne ihvetün. Ancak nakşibendiler kardeştir dese bu kişi ne olur siz söyleyin? Kafir olur. Kur'an'ı bozmaktan kafir olur. İnnemel kadiriyyûne ihvetün. Ancak kadiri tarikatından olanlar kardeştir dese bu adam kafir olur. Kur'an'ı inkar etmiş olur. Allah'ın koyduğu müminler kelimesini beğenmemiş, yerine kendisi bir kelime yuharrifûnel kelime an mevâdihi sıfatına girer. Yahudi gibi olur. Allah-u Teala Yahudileri böyle suçluyor biliyorsunuz, böyle azap ediyor, böyle ceza veriyor. وَالَّذ۪ينَ هَادُوا, şu Yahudilere dikkat edin. Kur'an'ın tespiti bu. Ne biçim insanlar, bunlar ne iş yaparlar? يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِهِ. Allah'ın gönderdiği kitap olan Tevrat'ın içinden bazı ayetleri çıkartırlar, kendi kafalarından ayet kollar. Bazı kelimeleri çıkartırlar, kendi kafalarından kelime koyarlar. Bak bu Yahudiler bunlar. Müslüman bunu yapamaz. Kıyamete kadar innemel müminune kalacak. Değiştiremezsiniz.
İnnemel müminûne ihvetun. Ancak müminler bütün dünyada kardeştir. Bunu kaldırıp da innemel refahiyyûne ihvetun. Refahçılar kardeştir dese kafir olur. Değiştiremezsiniz. İnnemel süleymaniyûne ihvetun. Ancak Süleymancılar kardeştir, kafir olur. İnnemel menziliyyûne ihvetun. Allah koymuştur oraya. İnnemel müminûne. Müminse ayıramazsın. Çarşaflı, çarşafsız, sakallı, sakalsız ayıramazsın. Hepsi mümindir bunların. Tefrika çıkarmayacaksın. Sakallı, sakalsız, çarşaflı, çarşafsız, cübbeli, cübbesiz, şalvarlı, şalvarsız. Ne bu ya? Bu kepazelik vallahi bu. Alemi İslam alabildiğine kan kaybediyor, can kaybediyor. Her şey allak bullak olmuş. Bizimkiler çaput kavgası yapıyor, çaput. Veya kaput kavgası yapıyor. Ve çok korkunç bir cehalettir bu. İnnemel müminûne. Mesela Allah'ın layık gördüğü bu kelimeyi layık görmüyor musunuz? Ama ne yazık ki, ne kadar yazıktır ki bunca zaferlerin, peygamberlerin zaferlerinin isabet ettiği bir gün olan 10 Muharrem'e, yeryüzünde ondan daha büyük cinayet olmayan bir hadise de aynı gün tecelli etmiş. O da nedir siz söyleyin? Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimizin katledildiği gün isabet ediyor 10 Muharrem'e. Kerbela vakası.